yirmi yaşlarında genç kız chat yoluyla biriyle tanışmıştı. İlişkileri devam ediyor, genç kız ailesine haber vermeden gençle dışarı çıkıyordu. Birbirlerini çok sevdiklerini anlayınca evlenmeye karar verdiler. Genç adam kızı istemek için ailesinin evine geldi. Kızın ailesi genç adamı araştırmadan önce bu evliliği kabul edecek gibi görünüyorlardı fakat bir hafta sonra kesin olarak bu evliliği reddettiklerini bildirdiler. Genç kızın abisi bu genci soruşturduğunda kardeşi için uygun bir aday olmadığını anlamış ve ailesine bu görüşünü bildirmişti. Genç kız evliliğine mani olan kişinin abisi olduğunu anlayınca delirdi adeta. Bu nedenle abisine senin takvalı ve Allah'tan korkan biri olduğunu biliyordum abi. Böyle bir günaha girip de Allah'ın gazabına uğrama. Sen benim onu bir senedir tanıdığımı ve onunla çıktığımı biliyorsun. Bu nedenle senden ricam bu evliliğe karşı çıkmaman. Ben ondan uzak yaşayamam dedi. O sırada kimsenin kaldıramayacağı kız kardeşinin ağzından dökülen bu sözler karşısında abi kendisini tuttu. Buna Allah'ın keremi, hikmeti ve yardımıyla sabır gösterip tahammül etmişti. Sonra kız kardeşini bu evlilik kararından vazgeçirmeye çalışarak sakince, "Bu genç sana uygun biri değil kardeşim. Evet, sen bir hata yapmışsın fakat bu hatanı düzeltebilirsin" dedi. Kız karşı geldi ve sinirli bir halde abisine "Ya onunla evlenmeme razı olursun ya da kendimi öldürürüm" dedi. Abi duruşunda kararlı bir halde çıkıp gitti. Kızın bu abisine benzemeyen ve ona karşı çıkan bir abisi daha vardı. Kız bunu kullanarak o abisine gitmeye karar verdi. Ondan diğer abisi iş için yolculuğa çıktığında sevdiği gençle evlenmesine destek olmasını istedi. Abisi uygun gördü ve kızı sevdiği gençle evlendirdi. İki ay sonra da düğün yapılacaktı. Bu genç artık kızın dini nikahlı eşiydi. Abisi bu durumu haber alınca hemen çıktığı yolculuktan döndü ve erkek kardeşinin evine gitti. Kız kardeşi de oradaydı. İçeri girdiğinde herkes abisinin kıza kızmasını bekliyordu. Fakat o kıza selam vererek onu tebrik etti. Onunla birlikte babasının evine gitmek istediğini söyledi. Babasının evine gittiklerinde annesi kızı kabul etmedi çünkü bu durum kimsenin kabul edebileceği bir durum değildi. Tüm kardeşleri kıza küçük düşürücesine bakıyorlardı. Kendi kendine nasıl evlenir ve bu genci ailesine nasıl tercih ederdi? Düğün günü geldi ve genç kız düğün gecesi eşinin uyuşturucu bağımlısı olduğunu anladı. Hatta uyuşturucu sattığı için hapiste bile yatmıştı. Bunları öğrendiğinde abisinin sözleri aklına geldi ve çok üzüldü. Genç adam eşini de uyuşturucuya alıştırmaya çalışıyordu. Böylece eşi kadınlara da kolayca uyuşturucu satmasına yardımcı olacaktı. Bir gün adam tutuklandı. Eşinin de bu suça ortak olduğunu itiraf etti. Sonra kadını da tutukladılar. Genç kadın evlenmesine yardım eden abisini arayınca abisi "Benim seninle hiçbir alakam yok. Ben seni evlendirdim. Benden bu kadar" dedi. Sonra diğer abisini aradı ve olanları anlattı ona. Abisi kelimenin tam anlamıyla bir kardeş olduğu için doğrudan polise geldi.
Davayı ve gidişatını sordu. Sonra kayınbiraderiyle oturdu ve onun için ailesini feda eden kıza ihanet etmemesini ve boşanmasını istedi. Eşi hakime karısının uyuşturucu alım satımıyla hiçbir alakası olmadığını itiraf etti. Kadın hapisten çıktıktan sonra da onunla boşandı. Sonra abisi kardeşinin ilaç bağımlısı olduğunu fark etti ve onu tedavi ettirmek için hiç kimseye bir şey söylemeden kendi parasıyla bir hastaneye yatırdı. Kadın tamamen iyileşmişti. Sonra kızı alıp ailesinin evine götürürken kıza bu yaşananları hiç kimseye anlatma. Kimse hiçbir şey bilmiyor. Sadece boşandığını söyle. Senden tek istediğim namazlarını kılıp Kur'an okuman ve yaptıkların için Allah'tan af dilemendir dedi. Genç kadın acı bir halde ağladı. Sebep olduğu bütün zorluklar için abisinden özür diledi. Kendisine öğütlediği her şeyi yapacağına dair söz verdi. Genç kadın namaz kılıyor ve Kur'an-ı Kerim ezberi yapıyordu artık. Böyle günler geçmişti. Bir gün abisinin arkadaşlarından biri olan iyi kalpli bir adam onunla evlenmek istedi. Genç kadın çok mutlu olmuştu. Allah'ın tevbesini kabul edip ona istediği bir eş nasip ettiğini anlamıştı. Genç kadın eşinin evine gitmek için ailesinin evinden ayrılırken abisine gözyaşlarıyla "Babamızı kaybettikten sonra senin gibi harika, şefkatli, bilgili bir abi bahşeden Allah'a hamdolsun" dedi.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.